Ben yeni sezona başlıyorum öyleyse. Şimdi öncelikle bu sene sınava giren öğrencilerim eğer yorumlara bu sene yaşadıkları deneyimleri yazarsa ben çok sevinirim. Anlatacağım şeyleri çünkü onlar biliyor. Gerek derslerde gerek geçen sene çokça konuştuğumuz olaylar, bu akıllı çalış mottosu vesaire. Çok detaylı bir şekilde biliyorlar bu sınava nasıl yaklaşmaları gerektiğini. Bütün sene çünkü onları ben bu şekilde yönlendirmeye çalıştım ve güzel meyvelerini aldık. Sizler de eğer yorumlara yazarsanız yeni gelecek olan arkadaşlarınız için çok güzel bir yol gösterici olur. Çünkü hani bu sınava hazırlanırken biraz bilinçsizce hazırlanmaya başlıyoruz. En azından ben biraz bunun erkenden bir önünü almak istiyorum ve bu sınava nasıl yaklaşılması gerektiğiyle ilgili detaylı, olabildiğince öz bazı bilgiler vereceğim. Sen bunların çoğunu biliyorsun ama yeni gelecek arkadaşların çok fazla bilmediği için onlara da yol gösterici olursan sevinirim. Şimdi ben de gömlek giydim. Geçen sene de buna benzer bir gömlek giymiştim. Konu ciddi olunca böyle gömlek çekiyorum. Normalde derslerde beni polarla tişörtle görürsünüz. Ama yakışmış herhalde yine. Geçen seneden pek farkımız yok. Biraz kilo almış gibiyiz ama hadi bakalım. Şimdi 2023 sınavına hazırlanıyorsun. Hazırlanacaksın, gireceksin. Bir hedefimiz var, güzel. Öncelikle baştan sana şunu söyleyeyim. Bu konuyu sakın takıntı yapma. Bu iş yapılabilir bir iş. Bu iş gerçekten olayları güzel bir şekilde götürürsen, kurallarına göre oynarsan çok rahat yapılabilir bir iş. Çok kolay demiyorum, çok da zor demiyorum. Rahat bir iş. Sadece kontrolünü kaybetmemen lazım ve işi doğru oynaman gerekiyor. Yani bir parkur var ve bu parkuru biz nasıl aşacağız? Güzel bir şekilde aşacağız. Akıllı çalışarak aşacağız. Şimdi akıllı çalış falan diyorum da bu bir motto değil, yani bir taktik değil. Bu sınava yaklaşımla alakalı bir şey. O yüzden sakın bunu herhangi bir şekilde takıntı yapma veya zormuş bir olay gibi kendine sakın lanse etme. Temelin olsun ya da olmasın. Hiç fark etmez. Benim meslek lisesi öğrencim de oldu. Sağlık meslek lisesi öğrencim de oldu. Anadolu Lisesi öğrencim de oldu. Fen lisesi öğrencim de oldu. Çoğunun ortak noktası gerçekten çok bir temeli olmayan öğrencilerdi. Hani fen lisesine gidince hocam ya iyi onların temelleri vardır diye düşünebilirsin ama hani bana çok şöyle geldi. Hocam ben iyi bir fen lisesine gidiyorum ama okuldaki fizik hocamız biraz kötüydü veya kimya hocamız çok kötüydü. Hani öyle çok bir çalışma yapmadık. Pek verim alamadık. O yüzden şu an hani bir boşluktayız. Siz de halledebilir misiniz tarzı sorular geliyordu çünkü bana. Ben de çok rahat hallederiz merak etme diyordum. O yüzden bu işi güzel bir şekilde götürmek istiyorsan kendine inan yeter. Temelin var ya da yok. Hiç önemli değil. Tamam mı? Çünkü elinde çok güzel hocalar var. YouTube gibi bir kaynak var. Gerek ben varım, <laughs> gerek Alaaddin hocanız var. Mesela biyolojiden Aras hocanız var. Senin biyolojin. Bu işte deneyimli, görmüş geçirmiş çok güzel insanlar var. Bu insanları güzel bir şekilde kullanırsan ve bu insanların dediklerine harfi harfine uyarsan başarı kaçınılmaz olur.
Ben sana bunu söyleyeyim. Şimdi ilk olay bu. Tamam. İkinci olay. Başkalarını kendine çok fazla örnek alma bu işte. Yani kimisi şu şekil çalışır, kimisi bu şekil çalışır. Bu şekilde bir olaya girme. Sene içinde biz çok fazla görüyorduk. Günlük programlar, haftalık programlar, aylık programlar. İnan bunları çok kendine baz alma. Mesela bir öğrenci oluyor, sınavda derece yapmış. Ben böyle bir program yaptım. İşte böyle başarılı oldum diyor. Bir çocuk da hemen aa ben de böyle yaparsam kazanırım gibi bir düşünceye kapılıyor. Sakın böyle şeylere girme. Senin en büyük rakibin kendin. Başkaları değil. Hani sen kendini hep geliştir. Her gün kendini geride bırakmaya çalış. Bu şekilde en güzel sonuçlara ulaşabiliyoruz. Tamam mı? Çok fazla başkalarının başarılarına, başkalarının çalışma şekillerine çok kendini lanse etmeye çalışma. Çünkü bu işin herkes için reçetesi farklı. Tamam. Birincisi bu. Diğer bir olaysa bu işin bir sonu yok. Çalışmanın hiçbir şekilde bir sınırı yok. Yani biz bu sınava çalışacağız. Evet, bir şeyleri güzel güzel götüreceğiz ama hiçbir zaman tamam oldu ya artık önümüze ne gelirse çözeriz gibi bir kıvama gelmeyeceğiz. Yani sınava bir gün kala öğrenciler hala hocam ben hiçbir şey bilmiyormuşum gibi hissediyorum dediklerinde ben de normal diyordum. Siz sınav için gereken her şeyi aslında biliyorsunuz demiştim. Bunun da güzel sonuçlarını aldılar. Yani bu işi çok fazla her şeyi öğreneceğim, her şeyi en didik, en ince ayrıntısına kadar öğreneceğim diye uğraşma. Buna ne vaktin yeter ne enerjin yeter. Bunu baştan söyleyeyim. Baştan çok büyük bir çalışma şekline girme. Bazı öğrenciler var günde 8-10 saat çalışmaya başlıyorlar yazın ve genellikle Ekim-Kasım aylarına geldiğinde en iyi ihtimal bu da pilleri bitiyordu. Böyle bir çalışmayı inan kimse kaldıramaz. Yani günde 8-10 saat çalışacağım, işte geç yatacağım, erken kalkacağım, böyle bir şey yok. Belli bir düzen ve bir homojen içinde gideceğiz. Yani düşün bir ağaç yetiştiriyorsun. Günde güzel güzel bir bardak su koymaya başlarsın. Küçük bir fidedir. O ağaç büyüdükçe suyu arttırırsın. En baştan sen fideye kova kova su dökersen o çürür. Kendinizi çok fazla çürütmenizin çok da bir anlamı yok. Tamam mı? Biraz böyle bir rahatladık. Tamam hocam diyorsun ki bu iş yapılabilir. Tamam ben pek başkalarının çalışmalarına da kendime örnek almayacağım. Peki ben nasıl çalışacağım? Öncelikle sana tavsiyem. Çıkmış sınav sorularına bir bak. Bir bak diyorum. Bir tarzlarını bir gör. Bu adamlar nasıl sorular soruyorlarmış. Bir göz aşinalığın olsun. Çöz demiyorum. Bir bak. Ve orada göreceksin ki tarzlar birbirine çok yakın. İnanılmaz yakın. Mesela şimdi işte ders ders başlayacağım ve anlatmaya başlayacağım. En başta fen dersleriyle başlayacağım. Sonra bir Türkçe, sosyal, matematik diye bir gitmeye çalışacağım. Şimdi dilersen ben seninle bir fizik hakkında bir konuşmaya başlayayım. Şimdi fizik hakkında şöyle bir durum var. Ben ilk 2020 yılında pandemi döneminde başladığımda öğrencilere böyle genellikle bir yorumsal sorular, ağırlıklı sorular sormaya, anlatmaya çalışıyordum. Konuyu çok fazla kavratmaya çalışıyordum. Sayısal çok fazla örnek çözmüyordum. Hep yorumsal şeyler çözüyordum. Bazı öğrenciler bana diyordu ki hocam sayısal soru çözmeyecek misiniz? Veya sayısal soru çözmeyelim mi diye. Bazen bir sorular soruyorlardı bana, gösteriliyordu. İnanılmaz ya, o diyorum bu nasıl bir soru yani. Denklem, denklem, denklem üstüne. Diyordum ki bu sorularla vakit kaybetme. Niye hocam ya işte soru bankalarında var. Ne yazık ki sınav sizden bunu istemiyor.
Sınav sizden istediği şey fen adına konuyu çok iyi bilmenizi istiyor. Ben o yüzden bütün yıl boyunca hep öğrencilerime hep böyle konuyu çok iyi kavratıcı işler yapmaya çalıştım ve bu tarz çalışmalarını söyledim. 3-4 tane soru bankası falan bitirmenize gerek yok bu iş için dediklerimde birazcık bana inanmıyorlardı ama gerçekten bu durum artık buna evrildi. 2020 sınavı oldu, aynı şey oldu. 2021 oldu, 2022 oldu, aynı şey oldu. 2023'te de aynı şey olacak. Bu sene çıkan sorularda kaç tane sayısal soru vardı? 0. Sadece adam konuyu çok iyi biliyor mu? Biliyorsa bunu güzel yorumluyor mu? Buna bakıyordu. Evet, buna uygun kitaplar bazen dışına çıkabiliyor. Soru bankaları olsun, okuldaki hocanızın çalışmaları olsun, ne bileyim etüde gittiğinizde oradaki çalışmalar olsun. Bana birçok öğrenci hocam ben fizikten saçma sapan sorularla çok vakit kaybettiğini söylüyorlardı. Bundan çıkın. Ben kazanım odaklı çalışıyorum ve sana da o kazanımları tek tek göstereceğim. O kazanımlar dışına çıkmanı istemiyorum. Biraz çıkıyoruz. Birazcık daha güzel işler yapmaya çalışıyoruz ama fizik bu kadarsa, böyle bir konu aslında. Fizik dediğiniz şey zor bir ders. Müfredatınız kolay aslında. Bu kadarlık bir alanla uğraştırıyor. Biz de bu alanda geziyoruz. Biraz sınırları aşıyoruz ama çok da saçma sapan işlerle uğraşmıyoruz. Sana da bu çok saçma sapan işlerle uğraşmanı tavsiye etmiyorum. Günde yarım saatlik bir çalışmayla 3-3,5 ayda, günde yarım saat 45 dakikalık bir çalışmayla bak inan bu 3,5 ayda fiziği komple halledersin. Çünkü sorular şöyle. Bu adam konuyu çalışıp güzel bir yorum katabilmiş mi? Bunu soru üzerine sana soruyorlar. İşlem yok. Kimsenin aklına gelmeyecek deli dehşet bir detay yok. Bir zorluğu yok. Gayet konuyu iyi bilen ve dikkatini verebilen adamların yapabileceği sorular soruyorlar. Ve özellikle de ben de bu şekilde çalış ki vaktini çok boşuna harcama diyorum. Böyle basit makineler sorular vardır. 4-5 tane makara bir araya girer. İşte kaldırma kuvvetinde makara bağlar. İşte makara bile yükselir. Bu tarz sorularla uğraşmayın. Merakın varsa uğraş. Merakın yoksa uğraşma. Sana sınav anlamında bu hiçbir şey katmayacak ve özellikle dengeyi de kurman lazım her ders için. Bir derse çok çalışıp bir derse az çalışıyorsan patlarsın. Çünkü adamların neyi zor neyin kolay soracağı çok belli olmayabiliyor. Türkçe ve matematikte bu her yıl paslaşıyor. Bu sene Türkçe zordu. Muhtemelen seneye matematik ve fizik zor olacak. Çünkü fizik bu sene biraz daha kolaydı. Kimya da zor olabilir. Ama mesela geçen sene Türkçe mi zor geldi? Herkes bu sefer deli gibi Türkçe çalışıyor. Matematikten patlıyor. Bunu yapmaman lazım. Dengeyi kurman gerekiyor. Ve fen derslerinde sana tekrar söylüyorum. Konuyu çok iyi bileceksin. Benim öğrencilerimin TYT'de TYT için soru bankası adına birden fazla soru bankası önermiyordum. Çözdüklerini de düşünmüyorum. AYT adına da aynı şeyi söyledim.
Bak bu anlattıklarımız bitecek. Evet, bir de bu bitecek. Benim anlattıklarımla. Bir de bunlar bitecek demiştim. Yani bunlar diyorum işte TYT denemesi, AYT denemesi, konu anlatımları falan. Üzerine bir tane soru bankası çöz. Sonra kendi denemelerini de çözersin. Sıkıntı değil ama 3 tane 4 tane soru bankası çözmene gerek yok derdim. Çözen arkadaşlar oldu mu? Oldu. Sınavda çok yararını aldılar mı? Almadılar. Zaten her soru bankası birbirine az çok benziyor artık soru tipleri. Adam gayet işin nedenlerine hakim olan insan arıyor. Bunu kimyada da istiyor. Fizikte de istiyor, biyolojide de istiyor. Biyolojiden mesela konuyu çok iyi bilen adamı arıyor. Çok soru yani soru bankalarında göremeyeceğiniz tarzda sadece soruların, konuların yani hakim olunan sorular soruyorlar. Yani soru bankalarında çok kolay bulamayacağınız MEB kitabında olan, iyi bir konu anlatım kitabında olabilecek sorular soruyorlar. O yüzden sizin, bak şöyle söylüyorum, fen dersinde çok soru çözme olayını bir kenara bırakın. Fen dersinde sen başarılı olmak istiyorsan bir bütün içinde alacaksın TYT, AYT'yi. Çok bence rahat fen dersleri, işin bir eğlenceli kısmı bana göre. Çünkü eskisi gibi artık karışık işler yok ve konuyu çok iyi bileceksin. Zaten zaman geçtikçe birkaç tane benimle ders yaparsan bu zevki, bu keyfi alacaksın. Keyifli bir şey oluyor. Sıkmıyor. Birçok öğrencim, bak abartmıyorum, birçok öğrencim hocam matematikten kaçıp fizik çalışıyorum diyordu ki adam en başta fiziğe inanılmaz ön yargılıydı. Fizik dinlemeye tahammülüm yok diyordu. Başladı, hocam artık sıkıldıkça sizi izliyorum diyordu. Çünkü baymıyorsunuz diyordu. Çünkü fizik zevkli. Tadı zevkli, güzel yani, hoş. Kimyası da öyle, biyoloji de öyle. Yani biyolojiden Aras hocanız var, senin biyoloji. Ben çok seviyorum adamı. Çok güzel kazanım odaklı anlatıyor. Çok öyle deli dehşet işleri çıkmıyor. Biz bazen şunu diyebiliyoruz. Abi bu çıkmayacak. Hocam nasıl çıkmayacak? Nereden biliyorsun? Sen kahin misin? Yok, kahin falan değilim. Gayet çıkmayacak, kazanımda belli. Bizim de hani bazı deneyimlerimiz, öngörülerimiz var. Çıkacak çıkmayacak şeyleri ayırt edebiliyoruz. O yüzden bize inan ve çalışmalarını da artık birazcık fiziğin anlamını anlamaya çalışarak gitmeye çalış. Öyle sayısal işlemler kaldırma falan, tamam çöz de çok da kendini abartma. Geçen bir soru bankasını elime aldım. Adını vermeyeyim. Basit makine tork denge ağırlık merkezine 200-250 tane soru var. 245 tanesi sayısal işlemli soru. Makarayı çekiyor, makara yükseliyor, yük yükseliyor, potansiyel enerjisi şudur budur. Of dedim. Yani şu kitabı çözmeye çalışan bir öğrencinin çekeceği çile ve kaybedeceği zamana ben acıdım. O yüzden aklında olsun, uğraşma. Soruları aç bak, çözmen şart değil, bir gör bu adamlar ne soruyor. Tamam. Yani fen derslerine genel anlamda bu şekilde bakman bence çok önemli. Tamam. Şimdi mesela bir Türkçe hakkında bir konuşmaya başlayalım. Şimdi Türkçe. Bu yıl biraz zor geldi, yoğun geldi. Çünkü geçen sene matematik çok zordu. Bu yıl Türkçeyi zorlular. Seneye muhtemelen birazcık Türkçeyi hafifletip birazcık bunu matematiğe verebilirler. Bu sadece tahmin. Peki hocam biz Türkçe'ye nasıl çalışacağız, ne yapacağız? Yani arkadaşlar son yıl kitap okumanızın çok fazla Türkçe netlerinizi tavana çıkaracağını ben düşünmüyorum. Çünkü kitap okuma olayı birazcık çocukluktan gelen bir alışkanlık bana göre. Tabii ki arada okuyun, okumak isterseniz okumayın demiyorum ama mesela Türkçeden ben hep şunu yapın demiştim öğrencilere. Günlük 3-5 tane paragraf sorusu çözün.
Hocam günde 3-5 tane paragraf sorusu az değil mi? Az gibi gözüküyor ama işin nitelik kısmı çok yüksek. Nasıl yani? Günde 5 tane çözersin. Bu haftada 35-40 tane yapar. Ayda 160 tane yapar. 12 ay, hadi 10 ay boyunca yap diyelim. 10 ay boyunca 1600 tane paragraf sorusu yapar. Bu sadece 3-5 tane çözdüğünde. 1600 tane paragrafı bir soru bankasına koysak 3 soru bankası yapar o. Sen sadece günde 3-5 tane çözerek 3 soru bankasılık bir iş bitiriyorsun bir yılda. Bunun yanında kendi denemelerinde olacak, girdiğin denemeler de olacak. Onları eklersek belki 4'ü bulacak bu. Bunu bir homojen şekilde ilerletirsen, yani günde 3-5 tane çözmek sizin için çok zor olmamalı. Ben bunu 100 tane öğrenciye söylediysem belki 3 tanesi 5 tanesi bunu sürdürebilirdi bütün yıl. Ve bütün yıl sürdürebilenler o zor Türkçeden 35-40 dakikada çıktılar. Bazıları 1 saat kaldı o Türkçe'de. O Türkçenin yoğunluğu matematiği etkiledi ve TYT'de artık bir şeyler alarm vermeye başladı. TYT'nin zor oluşu işte o Türkçeyi iyi geçirmekten geçti. Sınava matematikten başlayanlar oldu, süresi azaldı, Türkçe'de patlayanlar çok oldu. O yüzden hani belki seneye de Türkçe zor gelebilir, bilemeyiz. Bunu homojen şekilde götürürsen çok iyi olur. Peki nereden çözeyim hocam? Gidip 3-4 tane soru bankası mı alayım? Hayır. ÖSYM'nin mis gibi bir soru havuzu var. ALES var, KPSS var, DGS var, TYT var, YGS var. Bunları zaten bitirdiğinde bayağı soru görmüş oluyorsun ve ÖSYM'nin bir tarzını görmüş oluyorsun. Çünkü adamların tarzı yakındır birbirine. ÖSYM soru tarzlarında çok fazla değişkenliğe gitmez. Birbirine hep yakın sorular sorar her yıl. Bir anda böyle sorduğu bir yıl, bir anda böyle bir şey olmaz, bir anda böyle, bir anda da düşmez. Hep bir yakınlık vardır. Eğer bunu Türkçe'de koruyabilirsen çok iyi olur. Ben bunu hep önerdim. Hani son 3 ay, son 2 ay yoğun bir paragraf çözmenizin size çok bir faydası olur mu? Çok olmaz. Tamam, bir faydası olurdu ama son 1-2 ay artık gelince bünyeniz de artık bütün bir yılın yorgunluğu, bütün bir yılın stresi oluyor. Baştan bunu böyle güzel güzel götürürseniz çok daha iyi olur. Bunu çok fazla geometride de yapıyorsunuz. Geometriye bütün yıl bakmayıp son 3 ay, son 2 ay çalışıyorsunuz. Mesela aynı örneği birazdan geometri için de vereceğim. Tamam mı? Türkçe biraz bu yönden başlarsanız bence çok güzel olabileceğini ben düşünüyorum. Yani gidip de 3-4 tane soru bankası almanıza gerek yok. Günde 3-5 tane sabah şöyle kalktığında veya akşam yatmadan önce ya bir açayım şöyle bir atıyorum 2020 ALES'inin ilk 5 sorusunu çözeyim, ilk 10 sorusunu çözeyim falan. Bunda çok fazla sayıyı arttırmana gerek yok. Böyle küçük küçük gidersen gerçekten güzel bir iş yapmış olursun ve meyvesini de çok güzel alırsın. Tamam. Çünkü bizim o sınavda Türkçeyi gerçekten iyi bir şekilde atlatırsak diğer bölümlere vaktimiz çok fazla alır ve çok fazla kalır. Ve sınavın da motivasyonu bizim için çok daha iyi gitmeye başlar. Tamam, bunu bir bütün yıla yayarsan bence lokum gibi bir iş yapmış olursun. Şimdi mesela sosyal.
Din kültürü, felsefe, tarih, coğrafya. Şimdi koca tarihi oku demem. Yani çok fazla yani tarih çok uzun bir şey sonuçta yani 5 tane soru geliyor. Ama en azından bir Atatürk tarihinin ne olduğunu bilebilirsin. Bununla ilgili bir belgesel izleyebilirsin. Bu sana birazcık şey yapar. Birazcık yorum ağırlıklı sorabildikleri için bilgin olabilir. Her sene tarihin bilim alt dallarından sorular geliyor. Mesela o terimlere hakim olman sana güzel net kazandırabilir. Mesela tarihten çıkmış sorular sana bir fikirler verebilir. Bu işin coğrafya kısmı da aynı şey. Ben mesela öğrencilerime şunu demiştim. Coğrafya için evet bazı önemli noktalara çalışın ama soru için mesela eskiden çıkan, çok eski değil bu, 2015-2016'dan bahsediyor. LYS coğrafya soruları sorarlardı sözelleri. Ben o soruları incelediğimde hep TYT'ye koysak hiç sırıtmayacak sorular vardı. Her sene 2 tane, 3, 2 tane harita soruyorlar mesela. Bu sene de 2 tane çıktı mesela. Bitki örtüsüdür, carttır, curttur. Hani daha bunu hocalarımız çok daha iyi bilir. Bu tarz sorular çıkıyor. Bunları da o tarz sorularını o zamanlarda, o yıllarda da çıktı. Bunlar da sana çok güzel fikirler verebilir. Hani işin din felsefe kısmına çok fazla girmiyorum. Çok bilgim olmadığı için ama sosyalde öyle son bir aya bırakmayın. Çünkü sosyalden yapacağım bir net sana matematikten yapacağım bir netle eşit puan getirecek. Hani belki virgülle bir şey oynar ama çünkü TYT ham olarak her soru birbirine eşit olduğu için ha sosyalden 10 tane yapmışsın ha matematikten 10 tane yapmışsın çok bir şey fark etmiyor. Benim 2021'de bir öğrencim vardı. O zor matematikten hocam ben 19 tane matematik yaptım ama 19 tane de sosyal yaptım dedi. Çoğu arkadaşım sosyale bakacak vakti olmamış demişti. O nete rağmen tıp fakültesine gitti. Çünkü 19 tane sosyali çok güzel yapıştırmıştı oraya. Çünkü 19 tane matematik yapmış gibi bir durum var yani. Yani belki kulağa şöyle çok güzel geliyor. 38 matematik yaptım diyor çocuk. İyi, kaç sosyal? 0. 19-19 yapan çocukla eşitsin ama. İşte öyle bir durum var. O yüzden sosyalle böyle çok fazla ben boşlamanızı istemem. Ara ara bakın. Ara ara özellikle LYS coğrafya soruları olsun. LYS'de 2 bölümde vardı sanırsam. O sorulara bakarsanız, bir nedenlerini araştırırsanız, bir haritayı açın bir bakın. Ha şurada şu afetler görülüyor, şurada şu bitki örtüsü var. Çünkü çok benzer şeylerini soruyorlar. Hani ben tabii full oynayabileceğini olabilir hani ama yine en azından hızlı bir şekilde geçmeni sağlayacağını bunun düşünüyorum. Yani bu olay aslında sınav adına tüm dersler adına bir homojenliği dağıtırsan çok güzel oluyor. Aslında tüm modda bu. Şimdi bir matematiğe gelelim. Orada söyleyeceğim daha ekstra şeyler var. Şimdi baştan söyleyeyim. Matematikte şöyle bir kafa varsa bundan direkt vazgeçin. Hocam ben TYT matematiği yazın sonunda bitireceğim. Bitmez ki. Nereye bitiriyorsun? TYT matematik biten bir şey değil ki. İstersen dünyalara çalış yine bitmez TYT matematik. Tamamen ucu bucuğu olmayan, sınırları olmayan bir alan adeta. Çünkü size böyle paragraf gibi problemleri sordukları için gerçekten pratiğinin yüksek olduğu öğrencileri arayan bir alan. Bazen canım sıkıldıkça birkaç tane matematik sorusuna bakarım TYT'den hani çıkmışlara falan. Bazı sorular var ki böyle bön bön bakıyorum. Bakıyorum böyleymiş ya, bir çözmeye çalışayım diyorum. Çıkmıyor. Tekrar soruya dönüyorum. Gene çıkmıyor. Sonra açıyorum bir çözüm videosundan bir bakıyorum.
Çözüm çok pratik. Ha diyorum, aslında ben soruya çok yanlış yaklaşıyormuşum. Aslında bunun başka bir yolu varmış diyorum. Uzun yol değil de kısa yol. İşte bu yol ilerledikçe, pratik kazandıkça olabilecek olan bir şey. Yani ucu bucağı yok. Yani TYT matematiği yazın sonunda bitirdin. Ne yapacaksın bütün yıl 9 ay boyunca? Deneme mi çözeceksin? 350 tane matematik denemesi mi çözmeyi düşünüyorsun? Bu çok olabilecek bir şey değil. Bunu da homojen şekilde her gün götürebilirsin. 3-5 yani bir problemleri çalıştın bir hocandan, güzel falan. Her gün 5-10 tane problem çözebilirsin. 3-5 tane atabilirsin yani. Aynı Türkçe gibi. Bir hafta geçer, 2 hafta geçer, 3 hafta geçer. Sonra artık çok daha iyi bir duruma gelmeye başlarsın. Bunu da bir homojen içinde dağıtırsan çok güzel olabilir. AYT matematik, evet. Soru fazlasıyla çözmen gereken bir alan. Ben AYT matematikte kimseye hani konuyu bil yeter demem. Çünkü matematik yani dili çok farklı bir ders. Bir sayıyı değiştirirsin, tamamen farklı bir soru olabiliyor. Soru çözmen gereken alanlardan biridir matematik. Evet, iki soru bankası öneririm. Sınava yakın tarzda sorular barındıran soru bankaları elbette vardır. Yani olabildiğince o matematiğin dilini anlayabileceğiniz şekilde çalışmanız ve bol soru çözmeniz gereken bir alan olduğunu düşünüyorum. Fen gibi bir ders değil çünkü. Hani konuyu bilmek, yani türev çok zor bir konu değil ama sorular o kadar farklı tarzda gelebiliyor ki adam problem şeklinde bir şey soruyor. Problem sorusu sanıyorsun ama aslında türevle maksimum minimumla çözülen bir şey çıkıyor. O yüzden matematiğin en azından TYT kısmını bütün yıl bir şekilde homojen şekilde götürebilirsin. Bu geometri için de dahil. Ben 32 yaşındayım, hala geometri soruları çözerim boş vaktimde. Sırf bulmaca niyetine hoşuma gidiyor ve TYT geometri ve AYT geometri sorularını çok beğeniyorum. Çok özgün, çok orijinal sorular soruyorlar. Yani cebirsel klasik işte bir üçgen çizip bir dörtgen çizip hadi bakalım bana şuradaki alanları bul demiyor da bunun günlük hayattan pekiştiriyor. Bu soruları yapmanız için de evet bir geometri alt tabanına ihtiyacınız var. Bir geometri temeli atmanız gerekiyor. Ama bu son 1-2 ayda yoğun bir geometri çalışarak yapabileceğiniz bir şey değil. Yani öyle bir kafanız varsa baştan vazgeçin. Senin bu sınavda başarılı olman aslında kilit nokta her dersi azar azar, yani belli bir yoğunlukta tutup bütün bir şekilde götürmenden geçiyor. Gidip 7 ay sonra hepsini çalışmaktan değil. Bir fidemiz var, bir fidanımız var ve bu fidan bir yıl boyunca büyüyecek. Kova kova su atarak bir şeyi büyütemezsin. Çok fazla büyük bir başarı elde edemezsin, şimdiden sana söylüyorum. Buna hocalarım da muhtemelen katılacaktır. O yüzden mesela matematik olsun, geometri olsun, bunları yavaş yavaş başlatın. Günde 15 dakika çalış. Yani 15-20 dakika çok küçük vakitler gibi geliyor ama YouTube olsun, kendiniz olsun uğraşın üzerinde. En başta bir soruyu 5-10 dakikada çözersin geometride. Sonrasında bu kurallara alışa alışa soruyu gördükçe bu süre çok kısalmaya başlar. İşte o zaman o özgün tarzda gelen işte kol saati sorusu sorular bir tane çok hoşuma gitti, hoştu. Lazer sorusu sorular. Buna benzer soruları çok rahat çözmeye başlarsın ve bu seni öne çıkaracak. Çünkü bizim ülkemizde nedense sayısal öğrencilerin kaçtığı en büyük derslerden biri geometri.
Ve geometride başarılı oldukça görme işi ya biraz. Diğer derslere de bu yansıyor. Diğer derslere yaklaşımda, diğer sorulara yaklaşımda, diğer branşların onlara yaklaşımınız da değişmeye başlıyor. Yani bir nevi insanı çok geliştiren bir alan bence geometri. O yüzden ben çok önemli bir şekilde tutulması gerektiğinin taraftarıyım. Çok böyle hafife alma ama çok da böyle sıkı sıkıya son aylara, son 2-3 ayda bırakma. Ya işte dörtgen çalışırım, üçgen çalışırım, işte daire çalışırım, hallederim. Olmuyor. Gerçekten olmuyor. Olsa öyle derdim. Bırak abi ya son 3 ay çalışır halledersin derdim ama böyle olmuyor. Bir homojen içinde götürmen lazım. Evet, sınavda çok klasik bir cebir geometri göreceğini düşünmüyorum. Artık soru tarzları iyice günlük hayat örneklerine çıkmaya başladı. Ama işte onları yapmak için işte önce o cebirselleri çok iyi bilip sonra üstüne onları kurman lazım. Bu konuda da gerçekten çok güzel hocalarımız var bence. Mesela merkeze TYT Geometri diye bir hocamız var. Çok beğeniyorum onu, o hocamızın çalışmalarını. Ondan yararlanabilirsin. Başka hocalarımız da vardır. Onlardan yararlanabilirsin. Yeter ki bir homojenlik içinde götür, yeter bana. Bu gerçekten bu sınavın aslında kilit noktası her şeyi düzenli bir şekilde götürmekten geçiyor. Ne bir derse çok fazla vakit ayır, ne bir derse çok fazla boşla. Her ders aslında senin silahın. Tamam mı? TYT fen işte hocam 2 ayda bitiririz. Ne yapacaksın geri kalan 9 ayda? Tamam biz bitireceğiz ama bu bilgileri biraz da taze tutmamız lazım. Yani TYT feni ben AYT fen, TYT fen diye ayırmayı sevmiyorum. Fen ortak. Fen ortak. Matematik de bence ortak bir ders. Bunları güzel şekilde götürmeniz bence bütün derslerde çok büyük başarılar sağlayacak. Ve söyleyeyim, matematiği biraz 2023'te zor bekliyorum. Çünkü bu sene kolay geldi. Fiziği zor bekliyorum. Kimyayı zor bekliyorum. Hani biyoloji dengede olur. Türkçe biraz daha dengede olur. Sosyal biraz daha dengede olur. Ama bu olanları ben inanın zor bekliyorum. Durumlar böyle açıkçası. Yani genel bir toparlarsak fen derslerinde konuyu çok iyi bilmen lazım. Çok fazla soru çözmenin çok bir önemi yok. Konuyu çok iyi bilmen lazım. Türkçeyi homojen bir şekilde götürmen lazım. TYT matematiği homojen bir şekilde götürmen lazım. TYT geometriyi ya da AYT geometri. Geometriyi de TYT AYT diye ayırmıyorum ben. Homojen bir şekilde götürmen lazım. Tamam, zaten kendi derslerimizde fizikte bunu çok güzel yapacağız. Benle eğer fizik çalışmaya başlarsan zaten işi birazcık daha anlamaya başlarım. Aslında derslerde bunları defalarca söyleyeceğim için bu da diğer derslerine yaklaşımını etkileyecek. Ve işte o zaman başarı bayağı gelmeye başlıyor. Ama klasik yöntemlerle bu olmaz. Günde 10 saat ders çalışmaya başlayayım, yazdan depar atayım, rakiplerimi geçeyim. Yorulursun. İnan yorulursun ve bırakırsın. Sakın böyle olaylara girme. Tamam mı?
Durum bu aslında. Sene içinde zaten bayağı konuşacağız. Bayağı uzun bir yıl olacak bizim için. Aslında ne kadar uzun desem de hemen geçecek. Yani ben daha geçen yaz çalışmalara başlarken bir baktım, gözümü açtım, resmen şimdi buradayım. Çok çabuk geçiyor zaman. Kendini bunu dert etme. Zevkli bir iş aslında. Zevk alarak çalışmaya çalış. Yani sonuçta geleceğini inşa ediyorsun. Ve bu çalışmaların ileride yapacağın başka işler için güzel bir anekdot olacak. Burada kazanacağın disiplin, burada kazanacağın tecrübe, ileride yapacağın işler için de çok büyük tecrübeler olacak. İşte birazcık olaylara akıllı çalışarak yaklaşacaksın. İşte akıllı çalış bu aslında. Senden bu adamlar ne istiyor? Ben ne çalışmalıyım? Çevrenin ne dediğini bırak. Bir sürü hoca gereksiz şeyler söyleyecek sana. 3 tane soru bankası çözmeden fizik fullenmez, 5 tane soru bankası çözmeden matematik fullenmez gibi işler söyleyecekler sana. Bunları mümkünse sene içinde kulaklarını tıka. Tamam mı? Biraz sözümüzün kıymeti olsun. Zaten arkadaşlarım da aşağıda güzel yorumlar bırakır. Örtüşmeleri zaten görürsün. Tamam mı? Zaten sene içerisinde de dediğim gibi çokça konuşacağız. Ben de olsun Alaaddin Hoca'nın sizlerle çok fazla beraber olacağız. O zaman ne diyelim? Hayırlı olsun. Güzel bir yıl olur umarım sizler için diyorum. Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Eğlenceli bir yıl olacak. Kendini çok strese boğma. Zevkli bir olay olacak. Tamam mı? Ben çok lafı uzatarak seni sıkmak istemiyorum. Zaten bol bol karşılaşacağız. Ne diyelim o zaman? Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.